Açı başlıyor ikinci yarıya. Üçüncü periyodu Ahmet de başlattı. Ömer. Ömer Reis yeniden oyunda. 3 faulle kenara gitmişti. İkinci periyotta Ömer topu kontrol edemedi. Top dışarıda kararı var. PETNA başlayacak oyuna. Ares ve Deniz Efe. Petna'nın reisi de oyunda. Deniz Efe nefis pas. Bomboş. Atışı kaçırdı Mateo. Şimdi onun hayal kırıklığıyla dönüyor. Kafada o var şimdi. Nasıl kaçırdım ben onu? Ali Efe bıraktı Ömer. Ömer geldi. Ömer döndü pasını. Ahmet. İsmail Ahmet. Ahmet bıraktı. Ali Efe döndü Ömer. Ömer fake, ardından şut geldi. Olmadı, top dışarıda. 27-8 PETNA üstünlüğüyle kapatmıştık ilk yarıyı. Deniz Efe ucumda. Deniz Efe yüksek pası. Yine Mateo yine aynı şekilde kaçırdı işte. Ya bir adım bir dribling yapıp biraz öne gitsen yapacaksın onu Mateo. Ömer. Açı hücumu Ömer'le. Ömer bıraktı. Kaan. Kaan yapar o. Olmadı. Rebound açının tekrar. Döndü. Şut. Erin pasında yine Kaan'dan olmadı. Top savunmadan dışarıda. Açı hücumu devam edecek. Erin başlatacak mı? Hayır. Ali Efe'ye bıraktı. Ali Efe. Ali Efe pası Ömer. Ömer dipte. Ömer bıraktı. Ali Efe'nin bacaklarının arasından geçen top. Ahmet. Ahmet zorladı. Ahmet. Ahmet döndü. Ali Efe. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Kaan süre kalmadı. Süreyi yediniz beyler. Hücum süresini kullanamadı açı. PETNA başlayacak oyuna Ares'le. Ares ve Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Döndü pasını. Şimdi içeride Can bıraktı. Tekrar Ares Can'a oynadı. Can yüksek şut olmadı. Deniz Efe alamadı reboundu. Ali Efe içeri çekti. Ares orada yattı topun üstüne. Deniz Efe. Deniz Efe yüklendi. Döndü Ares'e tekrar. Ares'e önce fake. Ardından şut. Olmadı yine. Savunma Ali Efe ile topun sahibi. Açı çıkacak ama çıkamadı Ares. Topa dokundu. Top dışarıda kararı var. Açı başlayacak oyuna yeniden. Ali Efe başlatacak oyunu. Oradan kenardan Ali Efe çıktığı yerden. Ali Efe ve Ahmet. Açı hücum var. Can karşıladı onu. Çok açtı önünü Ahmet. Deniz Efe kazandı top. Attı pası. Mateo. Mateo bıraktı Ares'e. Ares. Ares geçti rakibini. Ares turnikesi var. Çok. Mr. Class. Ares. 29. sayı.
Kaan geldi. Güzel pas düşüncesi ama savunma blokladı topu. Top dışarıda. Açı hücumu devam edecek. Kaan başlatacak tekrar oyunu. Kaan yaklaştı. Ömer aldı pası. Ömer döndü geriye. Topu kazanan Can. Senin top sürüşüne kurban olayım. <laughs> Atış olmadı. <laughs> Deniz Efe kazandı. Ares fake. İki oyuncuyu orada bıraktı ama üstüne düştü Can. Özür diliyorum Ahmet. Ahmet faali var. İlk takım faali oldu mu? Bir tane daha yapmamışlar mıydı? Yapmamışlar. Ares içeriye. Mateo bu kez yaptı. <laughs> Kendini alkışlaya alkışlaya geldi Ares. <laughs> Çok çok tatlılar abi ya. 31-8 skor. Kaan iki kaçırdı ya, çok hırslanmıştı. Şimdi yaptı o, tamam. Ali Efe misyonu tamamladı o. Topu kazanan Can. Özür diliyorum Berk. Berk'e baskı var. Rahmet'ten paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Petna'nın. Berk başlat oyunu abi. Berk başlat oyunu. Ares geldi oyunu başlatmak üzere. Petna'da. Ares Deniz Efe boşa çıkmaya çalışıyor. Attı önüne Deniz Efe'nin. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe içeriye. Berk. Berk şutu var. Oba! Berk de yaptı basketini Petna'da. 33. sayı geldi. 33-8 skor. Ali Efe ile hücum açı. Ali Efe. Ali Efe bıraktı pasını Ömer. Ömer gitti. Ares baskısı var. Ömer pasını bıraktı Kaan. Kaan dipte. Kaan turnikesi. Çıkardığı top Ahmet. Ahmet. Ahmet tekrar içeri yöneldi. Yine hücum süresini kullanamadı açı. 5 erkek birden değişiyor açıda. İçerideki herifler dışarı, dışarıdaki erkekler içeri geldiler. Koca adamlar. He. <laughs> Bak şimdi bak, bir saat kim kimi alacak? Herkes adamının yanına gidecek. Ares başlatacak oyunu. Petna'da yeniden. Deniz Efe. Deniz Efe gitti içeri. Deniz Efe turnikesinde faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak. Deniz Efe Reis faul çizgisinde. İkinci takım faul oldu. İlk atış basket. Açının iki takım faulü var. Üçüncü periyotta Deniz Efe İkinci atış olmadı. Rebound Kayra. Kayra pası var. Barbaros hücum alanında. Barbaros indirdi. Bora. Bora şutu var. Yüksek olmadı. Bora tekrar aldı. Döndü yukarıya Çınar. Çınar bıraktı pasını tekrar. Bora döndü. Yüksek pas. Şut Barbaros'tan olmadı. Savunma topu sahibi Ares'te. Ares baktı orası kalabalık. Geri döndü. Deniz Efe'ye pası yüksek. Deniz Efe. Deniz Efe taşıdı hücum alanına. Deniz Efe geldi. Bıraktı pasını ama Mateo baktı o pasa. Mateo niye baktın, beğenmedin mi abi? Ben böyle paslarla ilgilenmem abi diyor. Petna'da da 5 oyuncu değişecek az sonra. Kayra ile geliyor açı. Kayra. Ares dokundu. Kazandı topu. Ares geliyor. Ares geliyor. Ares geldi. Ares turnikesi. Olmadı. Can çekti reboundu. Can döndü. Ares tekrar. Ares şutu var. Olmadı. Çınar dokundu ama Ares tekrar kazandı topu. Döndü geriye. Can. Can gitti. Can. Oba. Can. Şanssız Can. Rüzgar topunu kazandı. Berk döndü. Berk şutu olmadı. Deniz Efe. Deniz Efe döndü yukarıya. Ares önce fake, ardından şut geldi. Olmadı. Savunma topu kazandığı an Ares tekrar kazandı topu. Ares geçti rakiplerini. Ares turnikesinde faul düdüğü var. Ares iki serbest atış kullanacak. Bir kişi kenarda kalacak. Ares atıştan sonra çıkacak. Kıvanç kenarda kaldı. Diğerleri Eytan'la Mehmet Kaan oyunda. Abi <laughs> iki harikam. İlk atış Basket Ares'ten 35. sayısı geldi. Petna'nın Ares ikinci atış olmadı. Barbaros aldı reboundu. Döndü, ileride arkadaşı yok. Barbaros şimdi gönderdi Rüzgar. Rüzgar gitti. Rüzgar turnikesi var. Olmadı. Mehmet Kaan aldı reboundu. Yürüdü. Niye yürüyorsun abi Mehmet Kaan? Ares de oyun kenarına gidiyor. Petna'da. Kıvanç oyunda yeniden. Açı başlayacak oyuna Bora. Bora yüksek pas. Rüzgar. Rüzgar döndü. Barbaros. Barbaros pası Mehmet Kaan'ın ellerinde. Eytan. Açıl. Eytan geliyor. <laughs> Eytan gelemedi. <laughs> Rüzgar. Rüzgar şutu var. Olmadı. Bora dokundu ama Barbaros. Yaptı açıda Barbaros basketi. Kızıl olmayan Barbaros. 34-10 skor. Can'la geliyor. Petna. Can.
Can Gökçe iyi düşünce ama savunma uyanık. Barbaros geçirmedi. Kayra pası var yüksek. Bora gitti. Bora geliyor. Bora, Eytan karşıladı onu. Eytan faali var Bora'ya. İlk faulünü yaptı Petna. Sert adamla. Sert adama zoomlamak istiyorum bak. Sert adam. <laughs> Açı başlatıyor oyunu yeniden Bora. İndirdi Barbaros, döndü, bomboş şut. Direkt karşıya geçti top. Çınar. Çınar koptu geliyor. Çınar koptu geldi. Atış olmadı turnike. Bora kazandı. Bora döndü. Savunmada Eytan. Eytan topa dokunan Can var ama top Bora'yı, Çınar'ı buldu. Özür diliyorum. Atış olmadı. Ege olmadı yine. Çınar aldı reboundu. Pas Can'a. Can Gökçe akıyor. Can Gökçe turnikesinde faul düdüğü var. Barbaros faulü rakibine. İki serbest atış kullanacak Can faul çizgisinden. Petna adına Can Gökçe dördüncü takım faulü oldu. Açının faul hakları doldu. 3 dakika 9 saniye kala. Can Gökçe ilk atış olmadı. İkinci atış değmedi çembere top. Açı başlayacak oyuna Bora. Çınar. Çınar sarı bileklikleriyle getirdi hücum topu. Çınar güzel hareketler. <laughs> Çınar döndü pasını. Barbaros yaklaştı. Şutunu kullandı. Olmadı. Rüzgar alamadı reboundu. Toplar topu kazanan Çınar vardı. Bıraktı Can'a. Can Gökçe. Can Gökçe indirdi Çınar. Çınar, iki Çınar karşı karşıya. İkisi de 9 numara. Petna'nın Çınar'ı yaptı o olayını. 36-10 skor. Barbaros da hücum açı. Barbaros geldi. Eytan karşıladı onu. Döndü geriye. Ege. Ege döndü pası. Rüzgar. Rüzgar. Yüksek pas Bora'ya. Bora içeride. Bora blok var savunmadan. Eytan kazandı topu. Eytan. Eytan'ım benim. <laughs> Pas Barbaros'ta indirdi. Ege, özür diliyorum, Rüzgar. Onun topunu kazanan savunma. Bıraktı pasını. Kıvanç. Şimdi Can. Can Gökçe önü bomboş. Gitti içeriye. Faul düdüğü var bir kez daha. Can iki serbest atış kullanacak Petna adına faul çizgisinden. Bak arkadaşlarından tebrikleri alıyor. Can Gökçe.
1 dakika 52 saniye var. 3. periyot kalan süre iyi atış yaptı Can. 1'de 1. 37-10. İkinci atış onu da yaptı. 38-10. Rüzgar başlattı oyunu. Çınar'la geldi. Açı. Adaşı karşıladı onu. İki Çınar. Basketbolun çınarları. Ege biraz sert geldi, top düştü yere. <laughs> Çınar. Çınar. Nefis hareketler Çınar. Bıraktı Rüzgar'a. Rüzgar döndü içeride. Rüzgar şutu olmadı. Top savunmanın. Kıvanç geliyor. Açılın. Kıvanç geçti herkesi. Bir de turnike bitirdi. Olmadı. Ege. Ege. Ege can faulü var. Pıtırcık yaptı faulü. İkinci takım faulü oldu bu. Rüzgar. Ege. Ege gitti. Ege içeride. Ege bıraktı. Barbaros. Tekrar pası Rüzgar yukarıda aldı. Kontrol etti. Rüzgar gitti. Rüzgar şutu var. Olmadı. Can. Can pası var. Yürü Kıvanç. Kıvanç savunma 3 kişiyle birden dönünce Kıvanç yaptı dribling şovunu. Bıraktı pasını Kıvanç'a. 2 Kıvanç yine karşı karşıya. Kıvanç şutu olmadı. Can ters tarafta topun sahibi. Can dönecek. Faulü düğü var. Ege faulü. 2 serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden Petna bir kez daha. Falakları dolu çünkü. Çınar. Çınar değil, özür diliyorum. İki serbest atışı Can. Ağzımdan niye Çınar çıktı bilmiyorum. İki tane Çınar var ya. Tam şu 9 yakışıklılar. Taktım onları kafaya, ondan olabilir. İkinci atışta olmadı Can. Kıvanç aldı reboundu ama Kıvanç dışarıya dribling yaptı diyor. Karşılaşmanın hakemi. Açı başlayacak oyuna Ege ile. Ege bıraktı. Barbaros. Barbaros geldi. Yüksek pas. Mehmet Kaan. Ne yaptın? Yürüdün mü? Eytan ve Mehmet Kaan'a bak. Savunma çok sağlam abi Petna'da. Bora indirdi. Barbaros. Barbaros döndü. Rüzgar. Önü bomboş. Pas verdi Ege'ye. Ege şut çek abi, çek. Olmasın, çek. Aferin. Eytan.
Doğru olan şut çekmeniz. Önünüz boş. Eytan yaptı dribling şovunu. Mehmet Kaan döndü. Hücum alanında Can. Can Gökçe geldi. Can pası var. Çınar döndü. <laughs> Adaşının bloğu var. Rüzgar. Rüzgar'la geldi açı. Rüzgar nefissin abi. Harikasın Rüzgar. Yıktı salonu. Son saniye basketi 3. periyotta 38-12 Petna üstünlüğü devam ediyor.